İlk günden beri salabet-i diniyesiyle tanıdığım, hak yolunda bir gayret söz konusu olduğunda tereddütsüz ona atılan heyecanına, samimiyetine, hasbilik ve fedakarlığına binlerin şahit olduğu vefalı dostum, mütebessim çehreli hamiyetperver arkadaşım, çok kıymetli Ali Açıl Beyefendi'nin hicret yurdunda, muvakkat ve elemlerle dolu bu fani dünyadan, ebedi dostlukların yurdu mahz-ı lezzet ukba alemine yürüdüğünü büyük bir teessürle öğrendim. Kendisine ve bu ifritten dönemde ruhunun ufkuna yürüyen kadın erkek bütün kardeşlerime Cenab-ı Erhamur Rahim'inden rahmet ve mağfiret diler. Kıymetli aile efradına ve sevenlerine sabrı cemil niyaz ederim. Allah mekanını cennet etsin.